Selamlar YouTube. Ben Atazzy. Bugün Valorant'ta bir değişiklik yapıp tüm haritayı su altına gömüyoruz. 9 Harbor vs 1 Raze. Bakalım sular altındaki bind'dan kim sağlam çıkabilecek? Videoya geçmeden bu videoda Fiberpin sponsorluğunda bir kişiye 925 VP hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum yapmak, ayrıca açıklama kısmındaki referans linkinden Fiberpin'e kayıt olmak.
3 2 <laughs> Tiplere bak ya.
Ay şuna bakalım, bu ne? Tamam hadi.
Hazır mısınız ordu?
Hazırız.
Hazırız.
1 Başla. Yağmurdan kaçan. <laughs> Reis neredesin?
Galiba yağmurdan kaçmıyor.
Çok kasıyor ya.
<laughs>
Aa, bu ne oğlum, ne oluyor?
Neredesin?
Oğlum ben kaldım, durun.
Beyler biraz
Neredesin?
Heaven'da, Heaven'da.
Hamam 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 geldi, hamam geldi.
Aha Heaven'da.
Lan eleman yok burada, info verin hemen.
Hamam beyler, hamam hamam.
Hamam, hamama koş, hamama koş, gel.
Diyorum hamam. Hamam buraya buraya. Teleport değilmiş.
Yağmurdan kaçan.
Evet gördüm gördüm.
Nerede nerede? Bravo lan, bravo lan.
Aldık.
Adam tek başına yedi orayı.
Kardeşim benim. Yağmurdan kaçan. Aa burada burada.
Aha.
Burada bu abi.
Evet, gördüğünüz gibi çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Yağmurdan kaçan. Yağmurdan kaçan.
Yakala, oraya geliyor, yakala.
A'da A'da A'da.
City'de kıstır. Kıstır City'de, gel.
Gel gel hadi. Yağmurdan kaçan.
Ananı.
Yağmurdan kaçan.
<laughs>
Yağmurdan kaçan. Yağmurdan kaçan.
Ne oluyor?
Yolun
Lan nereye gitti o?
Oğlum kaçtı kaçtı. Kaçtı. Elbow'a geçmedi ben.
<laughs> Hamam mı?
Nice helal. Teleport gidelim. Aynen hamammış.
kaçtı.
Aha.
Hamamda
Ye
Ben abi.
mevzu varmış.
onu, ye onu, ye. Short'ta bekliyor, short'ta bekliyor. Hamam değil, short'ta. Ben önüme geldi lan.
Şortta mı?
City gidiyor, City gidiyor. Orada heaven'a gel, heaven'a gel, heaven'a koş, heaven'a koş.
Koş.
Geldim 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 geldim.
Kaldı köşede.
Oğlum oha.
Yağmurdan kaçan.
Onun.
<laughs>
Reis lütfen yağmurdan kaçmaz mısın? Değil.
Lan.
Aa, ölme.
Aa, yapmasın, yapmasın öyle bir şey.
Tekte gitmeyin, tekte gitmeyin. Beraber oynayın.
Beraber oyna, tek tek gitme, yapma onu.
Senin kafanı
Beraber oynayın, 3 kişi kaldı.
Ben Q'yle öldür.
Beraber ikiniz aynı anda, aynı anda.
Oha.
Koş koş,
Dur.
Bas
aynı anda koş.
Önümü görmüyor.
ultiyi bas, full bas, full ulti spamla, full ulti spamla.
Herkes bir anda. Hadi hadi.
Ye onu, ye.
Aldınız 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 aldınız.
Oğlum adam havada geziyor, gözükmüyor ki.
Aa City'de. Geldi geldi geldi. Sen de hadi.
Oğlum adamın, ya adama böyle bir round vermememiz gerekiyor. Yapış abi şu adam, 20 saniyesi kaldı, koş.
Nasıl kaçıyor baksana.
Hayır ya.
Bak 10 saniye ya abi.
Allah kahretsin.
Bizim hatamız bu arada. Tek
Ayrı ayrı bak dedim, hemen gelmeniz gerekiyor abi.
Yağmurdan kaç.
Ayrı ayrı gitmememiz gerekiyor.
Evet ya.
Ya ne olsun yiyoruz ya.
tek tek
İlk roundunu aldı.
Allah kahretsin.
oldu.
Değil mi ya?
25 canı var, 25 canı var.
Evet ben bayağı vurdum.
Sıkıştı sıkış sıkış sıkış, saldır saldır saldır.
Helal be.
Bravo bravo. Nereye kardeşim, nereye? He, nereye? Aslan parçası nereye?
Vur.
Hayır, takıldım.
Kıstır orada, yakala onu.
Ulti bastım, ulti bastım hadi. Kalkan attım.
Bıçakla bıçakla bıçakla.
Hadi belki.
Lan yapmayın.
Cici aldım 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 aldım.
Gel, önüne geldi, önüne geldi, yüzü önüne geldi, önüne geldi. Çiz.
Kaçamıyorum.
Hadi aldık aldık.
Aa, çok yakın geçiyor.
Yetişemiyoruz ki.
75 75. Half HP. Canı low. Öbür tarafta.
Base'de kendi base, kendi base.
Aynen, çok iyi. Bas bas.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yapıştır.
Evet.
Adamsın lan sen, bravo lan.
Helal be.
Bravo, 10 numara, 10 numara pustu oraya.
Aferin lan.
Gir.
Kuka'dan diyecektim yok. Hadi be hadi.
Allah. Abi adam çok güzel taktik yaptı.
Hadi Atakan abi.
Base'e gitti, base'e.
Tek yumruk abi hadi.
Buna bir şey yapmamız lazım abi bu. Çıkmasın oradan. Sıkıştı orada bence.
Atakan abi arkan dikkat.
Sıkıştı orada, sıkıştı orada, sıkıştı orada.
Hadi sıkıştırdınız burada.
Yakalanacak, yakalanacak, yakalanacak.
Ya ben sarsıldım.
Sıkıştırdınız bu arada.
Lan hayır.
Abi alırsın.
Hadi al üç al üç.
Aldım.
Aa!
Helal be.
<laughs> Lan oğlum sen benim yumruğumdan kaçabilir misin lan?
Canım var.
Yumruğumdan kaçabilir misin oğlum?
Heaven'da Heaven'da Heaven'da.
Direkt yerini belli ettik.
Ben demedim mi Heaven diye?
Koş.
Ben demedim mi?
Koş.
Durun beraber beraber.
Aferin lan sana.
Oraya bir şey spamlayın da, smoke spamlayın da orada bir vuramasın hiçbirimizi.
Kaçtı B'ye kaçtı.
Kadınız.
Sebastian Şiman.
Bıçakla onu, bıçakla onu.
Hadi sıkıştırdık sıkıştırdık.
Tamam, sıkıştı sıkıştı, bitti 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 bitti. Ye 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 ye.
Aa, abi bak yine sarsıldım. Çıldıracağım ya.
Helal helal helal.
Helal helal.
Bravo.
Vallahi kaçtı ya.
Burada burada.
Oo be. Aa, öldüm ben.
B site'da, B site'da.
Ben gidiyorum, öbür taraftan geleceğim. Öbür taraftan gel, benle gel, benle gel. Kim o, benle gel. Yüzü gel.
O geldim abi.
Götür CT'ye götür, CT'ye götür. Bas şimdi ultiyi, bas şimdi ultiyi.
Aa Atakan abi.
Hayır, öleceğim öleceğim.
Heaven heaven heaven.
Kimleri görüyorum?
Bak sizin stun'ınız
İyi bana iyi.
Heaven ulti bastım.
yüzünden adam vuracaktım. Bizimkiler stun attı.
Lan lan lan. Allah seni.
Beraber beraber beraber.
Biz tek kişi üstüne koştuk.
Hamamdan gidin hamam.
Salak gibi.
Hayır aldı aldı.
Lan lan lan.
Ay Allah kahretsin.
Hadi lan 8 saniye.
Ah ya.
Al bıç al bıç. Ente.
Bir şey diyeyim mi? Çok erken aldı biliyor musunuz?
Ben gideceğim.
Sıkıştırdık. Ben vurdum. Helal be.
Bravo, bravo. Olay bu işte kanka, olay bu. Bunu yapacaksınız ya.
Vallahi.
Heh.
Güzel taktik.
Ay aşağı inerken alttan sapladı böyle bir de.
Helal. Sebastian Şiman.
Aşağı inerken alttan sapladı böyle bir de.
Sebastian Şiman. Sıkıştırdım. Tek bıçağıma bak hadi.
Bas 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 bas.
75 75.
Kalkan
Vur, helal oğlum.
Nice.
Bravo.
Oğlum vermeyin teker teker, dur.
Nereye? Hayır yapma ha.
Öldürdü.
Helal.
Helal.
Bravo.
Çok kolay oldu bu arada.
Bravo.
Basit ya.
Bu arada 2 dakika falan sürdü.
Çok iyi. Çok iyi.
10 saniye oğlum.
Oha. Bence de.
Bu sefer round vermek yok.
Heaven diyorum.
TP atacak, TP atacak.
Long'da.
TP'ye girdi mi? Aa, helal la.
Helal.
Bana bu arada.
Bir orada geçiyor.
Elbow'da mı? Sıkıştır sıkıştır, geliyorum. Tek gitme, tek gitme, tek gitme.
Bir tane salladım.
Sakın tek gitme daha fazla. Bekle. Çiz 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 çiz.
Vurdum bir tane hadi.
Helal.
Helal.
Yağmurdan kaçan, yağmurdan kaçan, yağmur.
Hadi hadi ya. Yüz vurdum.
Helal.
Yüz vurdum, Allah kahretsin ya.
Burada. Lan lan lan.
Çaprazda bir tane 75 75
Tipim attı.
TP'de sıkıştır sıkıştır TP'de, bravo.
75.
Ya beni kilimi niye çalıyor?
Yakaladım bunu, yakaladım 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 yakaladım.
Sıkıştırdık bu arada. Q attım, Q attım.
Ay havada gidiyor bu sadece.
Atakan abiye Q. Abi bak.
Havadan gidiyor bu, Q yemiyor.
Q'yle vuruyor ya şey.
İlla yiyecek, illa yiyecek. Basır illa yiyecek, illa yiyecek ha. Bravo.
Ben yine MVP yaptım.
Ya Allah.
Kardeşim bu biraz kolay oldu sanki.
Yaptı.
Birazcık minicik bir kolay oldu sanki.
Hayır.
1, 0.
Oyna.
Yapış. Yağmurdan kaç, yağmurdan kaç, yağmurdan kaç, yağmurdan kaç.
Neredesin?
Beyzinde bey.
Aa, burada burada.
Base'te. Sıkıştır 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 onu. Sıkıştır onu.
8 8.
Allah indirdi beni. Kanka 10 kişiden çıkamasın. Çıkamasın 10 kişiden. Yapma yapma. Oğlum adam orayı deşti geçti lan bir de.
Koymuş kafaya izle.
Allah. Abi bir şeyler yapmanız lazım hadi. Yapma. Hadi lan bitirim ikili. Hadi lan bitirim ikili.
Yapamadı ya.
Abi 40 saniyesi var. 50 canı var. Aa. Yapar mısın bu hareketi? Yine erken verilen bir round.
Info verseniz ne?
B abi abi B abi.
Gel TP TP gel, TP gel, TP gel. Oğlum adam deşe deşe gidiyor ki direkt. CT'ye gitti.
Hocam şu City'deki eleman Bulldog'la ghost çekmiş.
CT sıkıştır, CT sıkıştır, CT sıkıştır, CT sıkıştır.
Hocam haberiniz olsun diye söyledim yani.
Gene kafama uçtu.
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da. Gidiyor oğlum. Oo. Kanka eleman bizi gerçekten mal etti ya. Kim bilir nereye gitti şimdi bir de. Bir tane daha TP, bir tane daha TP. TP sıkıştır, TP sıkıştır git. Oğlum siz buraya <laughs> niye geliyorsunuz? Adam diğer TP'den çıktı.
GG ya.
Abi dur.
Ya abi. <laughs> Site'da site'da. Allah.
26 vurmuşum.
Hadi lan. Ah, bir tane daha saplasa. Bak info aldık, toplanın buraya, toplanın buraya. Bak kendi base'inde. Sıkıştır kendi base'inde onu, sağdan soldan. Toplan buraya.
Hadi sıkıştıralım onu base'e.
Lan arkasından bıçak atsana.
Hadi. Base'e sıkış, base'e sıkış.
Vur, çiz çiz.
Babam babam.
Çiz. Abi adam mükemmel kaçıyor.
Çizme çiz çiz çiz.
Hamamdan çıktı, hamamdan sayda gitti.
Sakta sakta kaçtı bizim bir.
Oo, CT CT. Abi adam mükemmel kaçıyor.
E.T. Ha burada. Ya öldürme.
Çiz çiz.
Ha nice.
Bravo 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 bravo.
Ya Mete.
Ne? Abi adam roundda 2 kişi öldürerek başlıyor.
Beraber gidelim.
Al, bak.
3.
Oğlum 3 kişi öldürdü. TP attı.
Diğer tarafa gidiyorum. Gelin gelin çabuk gelin. Öldüm.
Yapmayın oğlum.
Yağmurdan kaç lan.
5 kişi bir gelsenize. 5 kişi toplan bir 5 kişi. Bekle. Çiz çiz çiz. İyi.
Burada. Abi nereye çizeyim? Ha çıldıracağım.
GG.
Abi popomu çiz.
Allah.
Gidelim ya.
Aa, arkadaş VP'yi alıyor. Lay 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 lay. Dikkat dikkat dikkat. Sus abi diyor.
En son neredeydi?
Oha.
En son neredeydi?
Saate gidelim saate.
Lan lan. Az daha şimdi gitsem belki bir şans daha olacaktı ya.
Aynen aynen. Aynen.
Beni alamaz. 6 kişi bir anda birlikte oynarsak alırız. Ananı. Aa telefon aslında ağzını ağzı.
Kaldı 5. Her cümlemizde bir kişi eksiliyor bak, farkındaysanız.
Evet.
Kaldı 4.
Beklesenize ben geliyorum.
Aldı ki bizi aldı.
Kaldı 3. Kaldı 2. Kaldı 1.
Adam direkt oyunu aldı.
Adam çok iyi kanka. Nereye gittin lan?
TP içi de bekliyorlar.
Ha buralarda bir yerde bak, duydum. Gel gel A tarafın. Tepe mi attı o? Tepe attı, B'ye gitti. Adam yerinde durmuyor ki.
Aa öldü. Neyse öldü.
İyi be. Bir kere çizdim, bir kere çizdim.
Aa, yapış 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 duruyor orada.
Bir tane ES attım ona.
Yarım can, yarım can, yarım can gel.
Bir ES attım. Alırsınız ya.
Nereye geldim ben? Önümü göremiyorum ki.
Adam ölmüyor.
Siz bıçaklayamıyorsunuz oğlum.
Aha ya, buradan kaçan. Onu da gördü.
Yağmurdan kaçan ulti.
Base'te, base'te.
Yağmurdan kaçan ulti. Oh yeah.
Geliyor, çok kötü geliyor, çok kötü geliyor.
GG guys.
GG.
Al bıç, al bıç.
Hak etti, hak etti, hak etti. Karda vallahi tebrik ediyorum ben.
Oh.
Vallahi tebrik ediyorum ya. Adam harbi bambaşka bir performans gösterdi. Mükemmel oynadı, mükemmel yani. Kusursuz oynadı adam.
Abi çok sağ ol ya. Teşekkür ederim.
Mükemmel.
Ne oluyor lan?
Allah.
Pencere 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 koş.
Huka huka hayır. Huka değil. Sayta sayta.
Allah kahretmesin, dur. Lan mouse takıldı, mouse takıldı.
Bırak bu yalanları Atazzy, bırak bu yalanları.
Vallahi mouse takıldı.
Bırak bu yalanları. Vuruyorsun işte, ne takılacak?
Lan lan yürüyün gidin.
Hayır. Bana kaydı.
Lan gittim, tamam.
Yüzü açıyor dostu.
30 saniyem kaldı, 30 saniyem kaldı.
Atakan abi gidiyor. 30 saniye. Sil. Yağmurdan kaçan.
Oha.
Lan dur.
Pompalı.
10 saniyem kaldı. Aa!
Pompalı çok broken.
Hadi hadi. Oh yeah.
Aa, hayırdır oğlum size?
Helal Atazi.
Hayırdır oğlum? Ben de geliyorum daha, bekleyin.
Yağmurdan kaçan, yağmurdan kaçan, yağmurdan kaçan, yağmurdan kaçan.
Lan vur. Abi hayır.
10 saniye var.
Ya kanka.
Helal. Helal. Oh yeah.
Aa, hayırdır oğlum size?
Helal Atazi.
Hayırdır oğlum? Ya hayır.
Hadi alalım da yüzü kazansın.
Easy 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 easy.
Aa, hayırdır oğlum size? Hayırdır oğlum?
Hadi abi Atakan abi alalım da yüzü kazansın ya.
Aa, Spectrum Klasik.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Ne oluyor lan bunu? Bu heyecan ne?
Bu heyecan niye oğlum? Hayatımda ilk defa gördüm.
Çok güzel. Aa, Heaven'da uçtu. Oha, Atakan abi ne yapıyor? Aa, ölüyorum.
Teker teker gidiyorsunuz yine.
Şimdi Allah kahretsin. Atakan abi yağmurdan vallahi kaçamayacağım bak. Hayır hayır hayır.
Kaçıyorum, yağmurdan kaçacağım.
Atakan abi her yer çığ olmuş.
Lan 10 saniyem kaldı, dur.
Aa, hayır. Hayır, 10 saniye 10 saniye. Yüzü yüzü. Hadi yüzü için.
Lan kilitlenme, kaçacağım.
Hayır ya, hayır ya.
Bence kaçın. Ez.
Orada da kaçtı. Kaç yağmurdan kaç, yağmurdan kaç, yağmurdan kaç.
Bence. Bence.
Ay!
Oha.
Aa! Oh yeah.
Aa, hayırdır oğlum size?
Helal Atazzy.
Hayırdır oğlum?
Es çerez çerez çerez.
Alamadın kanka. 4-2.
Atazzy çerez, Atazzy çerez.
Alama 2 2.
Yüzi.
Buyur abi.
Eline sağlık kardeşim benim.
Hadi.
10 numara performans, yemin ediyorum.
Çok sağ ol abi.
Hayırlı olsun 925 VP. <laughs> Ben böyle bir şey beklemiyordum, yemin ederim. Katılan tüm kardeşlerime de teşekkür ederim diyorum baştan.
Çok eğlenceli geçti.
Adamsınız, seviyorum sizi.
Abi çok eğlenceli geçti. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Tekrardan teşekkür ederim katıldığınız için. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.
Abi beni de öpsene be.
Hepinizi öpüyorum. Muah.
Oh hadi.
Muhabbet.